Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Ve unutmadan kanalımıza abone olursanız bu tarz analizlerin devamı gelir. Şimdiden çok teşekkürler. Bugün elimizdeki verilere göre Borsa İstanbul'un devlerinden birini Tüpraş'ı mercek altına alıyoruz. Hisse senedi verilerde de gördüğümüz gibi adeta bir otoyoldaki kavşak noktasında duruyor. Bakalım sinyal ne yöne yanacak? Elimdeki güncel verilere göre Tüpraş 198,5 lira seviyesinde güne küçük bir primle başlamış ama bu rakam pek bir şey ifade etmiyor gibi, değil mi?
Kesinlikle o küçük prim, yani Brent petrolün bir anlık hareketine bakar. Tüpraş'ın kaderi her zaman olduğu gibi biraz da küresel petrol piyasalarına bağlı. Bu yüzden grafiği bir kum saatine benzetmek hiç de yanlış olmaz. Şöyle ki Brent petrol fiyatları 65 ile 80 dolar arasında sıkışmış durumda. Bu da Tüpraş'ın en önemli gelir kalemi olan rafineri marjları için ciddi bir belirsizlik demek.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani diyorsun ki sadece petrol fiyatları değil, okyanusun ötesindeki bir veri bile Tüpraş'ı etkileyebiliyor. Elimdeki notlarda Amerika'daki enflasyon verilerinden, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz politikalarından bahsediliyor. Bu kadar uzaktan nasıl bir etkisi olabilir ki?
Burada ilginç olan şu ki etki dolaylı yoldan geliyor.
Hı hı.
O veriler var ya, onlar küresel büyüme beklentilerini şekillendiriyor. Büyüme yavaşlarsa ne olur? Enerjiye olan talep düşer. Bu da doğrudan petrol fiyatlarını ve dolayısıyla Tüpraş'ı etkiler.
Anladım.
Aynı zamanda içeriye de bakmak zorundayız. Hani Merkez Bankası'nın sıkı para politikası ve enflasyon verileri var ya, bunlar Borsa İstanbul'daki genel yatırımcı iştahını belirliyor. Tüpraş da bu endeksin en ağır toplarından biri.
Peki, tüm bu verileri bir kenara bırakıp sadece grafiğe bakarsak ne görüyoruz? Notlarda 198 lira civarında bir konsolidasyon alanı ve flama ya da bayrak formasyonundan bahsediliyor. Kulağa bir fırtına öncesi sessizlik gibi geliyor.
Evet, formasyonlar umut verici olabilir ama asıl kilit rakamlar var. Takip etmen gereken en önemli seviye 185 liralık destek bölgesi. Bu seviye bir nevi son kale.
Son kale, peki ya kırılırsa?
Eğer burası kırılırsa 175 liraya kadar hızlı bir geri çekilme görebiliriz.
Anladım. Bu arada analizimiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli. Peki yükseliş için neye bakmalıyız? Roket nereden ateşlenecek?
Yükseliş içinse roketin ateşlenmesi gereken yer 205 lira. Bu direnç çok önemli. Hacimli güçlü bir şekilde kırılmadıkça beklenen o büyük patlama gelmeyebilir.
Ya kırılırsa?
Eğer kırılırsa bir sonraki durağımız 215 lira seviyeleri olur.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani sadece grafiğe bakıp 205'i geçerse alırım demek yeterli mi?
Asla, asla yeterli değil. İşte bu analizin en kritik noktası bu. Teknik grafik genelde temel veriyi, yani bu durumda şirketin kar marjını takip eder. Bu yüzden sana verilen notlardaki tavsiyeye katılıyorum. Tüpraş'ı incelerken bir gözün grafikte ise diğer gözün mutlaka Big Para veya Bloomberg HT gibi kaynaklardan takip edeceğin güncel rafineri kar marjlarında olmalı.
Anladım. Yani asıl hikaye orada.
Kesinlikle. Ayrıca RSI yani RSI ve CCI gibi göstergelerle hissenin aşırı alım ya da satım bölgelerinde olup olmadığını kontrol et. Seni ani hareketlerden, tuzaklardan koruyacaktır.
Harika bir özet oldu. Kısacası Tüpraş, 198,5 lira seviyesinde hem küresel hem de yerel rüzgarların yönünü bekliyor. Yükseliş için 205 lira anahtarı, düşüş senaryosunda ise 185 lira sigortası devrede.
Aynen öyle.
Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Son bir düşünce.
Evet.
Sence bu dev enerji şirketinin bir sonraki büyük hareketini tetikleyecek olan şey 80 doları aşan bir petrol fiyatı mı olacak yoksa Türkiye ekonomisindeki hiç beklenmedik bir gelişme mi?